Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte altın ve gümüşü değerlendireceğiz. Altına baktığımızda arkadaşlar destek bölgesi iki bin üç yüz elli dokuz dolar, direnç ise iki bin dört yüz seksen üç dolar. Baktığımızda altın ons fiyatına elli günlük hareketli ortalamanın üzerine çıktıktan sonra arkadaşlar sekiz Ağustos'tan beri yükselen trend devam ediyor. elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde kaldığı sürece düş-, yükselen trend devam eder arkadaşlar. Eğer iki bin dört yüz seksen üç dolar direnç bölgesi kırılırsa arkadaşlar yukarıya yönlü sert hareketler görebiliriz altının ons fiyatında. Altın ons fiyatına baktıktan sonra gümüşe bakalım arkadaşlar. Gümüş de direnç otuz beş dolar, destek yirmi altı dolar. Gümüşe baktığımızda elli günlük hareketli ortalama kırılmış, kırılmış bulunmakta arkadaşlar. elli günlük hareketli ortalamanın desteği yirmi yedi bin yedi yüz on altı gösteriyor arkadaşlar. Bunun üzerinde tutunduğu sürece hareketi trendi yukarıda olacaktır arkadaşlar ve otuz iki beş yüz on sekiz direnç bölgesi hedef bölgesi olacaktır arkadaşlar. Gümüşte de takip ettiğimiz destek direnç seviyeleri bunlar. Altının bir de T L fiyatına bakalım. Gram T L'de ne durumdayız? Gram altına baktığımızda arkadaşlar T L fiyatına iki bin altı yüz kırk bir doların üzerinde direnç bölgesinde dört saatlik mum kapatmış arkadaşlar. Gram altında yukarı yönlü sert hareketler görebiliriz. Artık direnç bölgesi kırılmış bulunmakta. iki bin altı yüz kırk bire retest yapabilir. Desteği, destek haline gelebilmesi için direnci bir test edebilir arkadaşlar. Bir öncekine baktığımızda elli günlük hareketli ortalamanın üstünde arkadaşlar. Ne zamandan beri sekiz Ağustos'tan beri yükselen trendine devam ediyor altın. elli günlük hareketli ortalamanın desteği ise iki bin altı yüz iki arkadaşlar. Onun altına kapatmadığı sürece gram altının yönü yukarıda olacaktır arkadaşlar. Hep yukarı gitmek isteyecektir. Evet arkadaşlar, altın ve gümüşü değerlendirdik. Başka bir videoda görüşmek üzere.